Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El-Bakaratu, inek. Ve da'a Musa rabbehu feevha ileyhi en ye'murahum bizebhi bakaratin. Biliyorsunuz İsrail oğulları arasında bir kişi öldürülmüştü. İsrail oğulları o kişinin katilini bulmak için Hazreti Musa'nın yanına gittiler. Hazreti Musa'ya Rabbine dua et, katilin kim olduğunu bizlere söylesin, bizlere bildirsin. Yani tabi kendileri bayağı uğraşmışlardı. Ne yaptılar, ne ettiler, bir türlü katili bulamadılar. Bunun üzerine Da'a Musa Rabbehu, Hazreti Musa Rabbine dua etti. Feevha ileyhi, Cenab-ı Allah Hazreti Musa'ya vahyetti. En ye'murahum, onlara emretsin, İsrailoğullarına Hazreti Musa emretsin, bizebhi bakaratin, bir inek kesmelerini emretsin. Bunun üzerine Cenab-ı Allah Hazreti Musa'ya İsrail oğullarına bir inek kesmelerini emretmeyi vahyetti. Hünalike halletil musibetu. İşte o esnada musibet vuku buldu. Ve bede'e benu İsrail'e, ve İsrailoğulları başladılar. Yes'elûne ve yesharûne. Yes'elûne sormaya ve yesharûne ve alay etmeye başladılar. Ve iz kâle Musa li kavmihi, Hazreti Musa kavmine şöyle deyince, İnna Allaha ye'murukum, Cenab-ı Allah sizlere emrediyor. En tezbahu bakara, bir inek kesmenizi emrediyor. İşte Hazreti Musa kavmine Cenab-ı Allah bir inek kesmenizi emrediyor deyince, kalu, İsrail oğulları dediler ki, e'ettehizuna huzuve, bizimle alay mı ediyorsun? Bizi alay konusu olarak mı ele alıyorsun? Bizimle dalga mı geçiyorsun? Kale, Hazreti Musa dedi ki, Eûzu billahi, Allah'a sığınırım, en ekûne minel cahilin, cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım.
Ve huna erselul es'ilete, ve burada soruları yönetmeye başladılar. Aslında İsrail oğulları katilin kim olduğunu öğrenmek istiyorlar. Cenab-ı Allah mesela onlara emrediyor, inek kesin. Şimdi bu onlara garip geliyor. Olayın tabi hakikatini bilmiyorlar. Sözün devamını dinlemiyorlar. Sözü hani yarıda kesip soru sormak var ya, işte bunların da o mesele. İşte Cenab-ı Allah diyor inek kesin. Burada hikmet nedir acaba öğrenmek yerine dalga geçiyorlar. Yani karaktersizliklerini gösteriyorlar aslında bir nevi. Halbuki burada Cenab-ı Allah'ın bir hikmeti olduğunu bilmeleri gerekir. Sonra bunun üzerine sorularını çoğaltıyorlar tabii. Kalu dediler ki Hazreti Musa, kalu dua et lena bizler için Rabbeke, Rabbine dua et, yübeyyin açıklasın lena bizler için açıklasın, mahiye o inek nedir, nasıl bir inek olsun. İşte bak Cenab-ı Allah emrediyor. Evet, gözükmedi, tekrar anlatayım. Kalu dediler ki, kalu du'u lena, dua et lena bizler için Rabbeke Rabbine dua et, yübeyyin açıklasın lena bizlere, mahiye o inek nedir, nasıl bir şeydir bizlere açıklasın. Bakın Cenab-ı Allah emrediyor. İneği kesin diyor. Herhangi bir ineği getirip kesseler yani isteklerine kavuşacaklar. Ama bunlar kendileri işi zora sokuyorlar. İşi yokuşa sürüyorlar. Bu sefer nasıl bir inek olduğunu soruyorlar. Kale bunun üzerine Cenab-ı Allah, Kale Hazreti Musa dedi ki innehu yani Cenab-ı Allah, innehu yani Cenab-ı Allah yekulu diyor ki inneha o inek bakaratun öyle bir inektir ki la faridun yaşlı değil ve la bikrun hani ilk doğan hani bir hayvan da değil avanun beyne zalik yani yaşlıyla böyle tam oğlak arası yani ortanca bir inektir. Avanun ortadır beyne zalik. Bu ikisinin ortasıdır. Fef'alu yapın ma tu'marun. Emir olunduğunuzu yapın. Emir olunduğunuz şeyi yerine getirin. Tabi bunlar hala da sorularını kesmemişler. Sorularına devam ediyorlar. وَلَمْ يَقِفُوا عَلَى هَذَا السُّؤَالِ. Bu soru üzerine durmadılar. Devam ettirdiler sorularını. Bel beda'u başladılar. Yes'elûne sormaya. An levnihe bu sefer rengini sormaya başladılar. Kalu dediler ki Ud'u lena rabbeke, bizim için Rabbine dua et. Yübeyyin lena, bize açıklasın. Ma levnuha, onun rengi nedir? Yani o ineğin rengi nasıl olsun? Hangi renkte bir inek olsun? <clears throat> Kale Hazreti Musa şöyle dedi. İnnehu Cenab-ı Allah yekulu diyor ki inneha o inek bakaratun öyle bir inektir ki safrav sarı renkte, o faki'un ve parlak parlak sarı bir renktedir o inek. Evet. Faki'un levnuha. Bu faki'una faaldir. Faki'un levnuha. Rengi ben parlıyor. O tesurrun nazirin. Bakanları böyle sevindiriyor, hoşnut ediyor. Yani ona bakanlar böyle hoşnut oluyor. Bir ferahlık hissediyorlar. Sonra bunun üzerine velem yecidu sualen, başka bir soru bulamadılar. Featlakus suale ve serbest bir soruyu serbestleştirdiler. Kalu dediler ki kalu lena, dua et lena bizler için Rabbeke Rabbine dua et yübeyyin açıklasın lena bizlere ma hiye o nasıl bir hayvandır. İnnel bakara çünkü o inek teşabehe aleyna bizim için benzeşti. Yani acaba bunu nereden bulacağız bu sefer? Ve inna inşaallahu lemuhtedun. Bizler inşallah Allah dilerse doğru yola iletilenler oluruz. Yani bunun nerede olduğunu da bize söylesin. Çünkü öyle bir inek oldu ki artık karıştırdı. Nereden bulacağız bunu? Bunun üzerine kale Hazreti Musa dedi ki innehu o hu Allah dönüyor. Şüphesiz Cenab-ı Allah yakulu diyor ki inneha bakaratun o öyle bir inektir ki la zelulun uysal değildir. Yani huysuzdur. Tusirul arda la zelulun ku tusirul arda. Hani uysal değil ki tarlayı yani toprağı biçsin. Ve la teskil harsa ve ekinleri sulayan bir hayvan değil. O tarz uysal bir hayvan değildir o. Müsellemetun yani müsellemetun minel uyubi ayıplardan sağlamdır yani kendisine herhangi bir ayıp kusur yoktur. La şiyete fiha yani onda herhangi bir renk yoktur. Kendi rengi dışında başka bir renk la şiyete yani herhangi bir renk yoktur fiha o inekte. Kendi rengi dışında onda başka bir renk yoktur.
Ve vuffiku fi hâzihil merreti. İşte bu sefer uygun onlar da muvaffak kılındılar. Fi hâzihil merreti. Bu seferde onlar da muvaffak kılındılar. Li'ennehum çünkü onlar kalu dediler ki ve inna inşaallahu lemuhtedun. Bizler Allah dilerse doğru yola iletilenler olacağız dediler. Fehtedev ve doğru yola iletildiler bu seferlik. Velakinne fakat es'iletehum onların bu soruları evet. Velakinne es'iletehum fakat onların soruları dayyakat aleyhimul emre. Onlara işi zorlaştırdı. Yani ilk başta inek kesin emri geldiği zaman herhangi bir inek kesselerdi onlardan makbul olacaktı. Ama onlar kendileri işi zora soktular. فَلَوْ ذَبَحُوا eğer kesselerdi eyye bakaratin herhangi bir ineği kesselerdi lekânet kâfiyeten onlar için yeterli olacaktı o inek. وَلَكِنَّهُمْ fakat o İsrailoğulları şeddedu işi zora soktular. O feşeddedallahu aleyhim. Allah-u Teala onlar için işi sıkı tuttu, zora soktu. Ve fetteşu bu sefer araştırdılar. Anil bakarati o ineği, o inek el avani hani ortancadır. O es-safrai böyle sarı renktedir. O el faki'i levnuha ve rengi böyle parlayan bir inek. O elleti la tusirul arda ve ekin ekmeyen hani tarlayı tarla sürmeyen ve la teskir harfe ekinleri sulamayan böyle uysal olmayan bir inek. Onu bu sefer araştırmaya başladılar. Bunu nereden bulacağız? O el müsellemeti ve ayıplardan, kusurlardan arınmış, böyle kusursuz, ayıpsız böyle bir hayvan. O elleti la şiyete fiha ve öyle bir hayvan ki kendi rengi dışında kendisine herhangi bir renk bulunmayan bu hayvanı araştırmaya başladılar. Tabi aslında burada onlar da işi zora sokunca Cenab-ı Allah da böyle gariban efendi bir çocuğun hayrını istediği için o çocuğun onların o ailenin yetimlerin işte ineğini tarif ediyor onlara. Ve nedere yani nadir oldu yani bulunamadı vücudu hâzihil bakarati el garibeti. Bu garip ineğin bulunması nadir oldu yani bulunamadı kolay, bulunamaz kolay kolay böyle bir hayvan. Fe imma bakaratun yani buluyorlar mesela buldukları inek ya faridun ortancadır o ve imma bakaratun bikrun veyahut da daha büyümemiş bir inektir. Yani tam ortasını bulamıyorlar. Ve imma avanun ve de ortasını buluyorlar ama velakin gayru safra'a fakat bu sefer sarı renkte değil.
O ve imma bakaratun avanun safra'u ve de buluyorlar orta o yaşlarda ve sarı renkte buluyorlar. Ama velakin levnuha fakat rengi gayru faki'in. Fakat rengi parlamıyor. Ve imma bakaratun avanun safra'u faki'un levnuha ve de buluyorlar ortanca sarı renkte ve rengi parlayan bir inek buluyorlar. Ama velakinneha bakaratun zelulun tüthirul arda. Fakat bakıyorlar ki buldukları inek mesela uysal bir inektir. Tarlayı sürüyor mesela. O ve imma bakaratun, yani halbuki zelul olmayacaktı mesela, uysal olmayacaktı. O ve imma bakaratun ve de buluyorlar inek avanun ortancadır, safra'u ondan sonra sarıdır, faki'un levnuha rengi parlıyor. O la tufirul arda tarlayı sürmüyor. Ama böyle bir inekte özellikle inek buluyorlar. Fakat bakıyorlar velakinneha teskil harse. Bakıyorlar bu sefer ekinleri suluyor. Ondan sonra araştırmaya devam ediyorlar. Ve fetteşu araştırıyorlar. Ve fetteşu araştırıyorlar. Araştır, araştır. Ve alimu ve biliyorlar, farkına varıyorlar. Akibete hâdet tenkili. Bu araştırmanın akıbetini artık akıbetinin farkına varıyorlar yani. Ha. Mahiye yani o nasıl bir inektir? Ma levnuha rengi nedir? Mahiye o nasıldır? Böyle hani araştır, araştır. Ve taibu ve yoruluyorlar tabi haliyle. Ve eradallahu bi yetimin hayran. Cenab-ı Allah bir yetimin hayrını dilemişti. O bahsettiği inek sadece o yetimde vardı. Fevecedu hâzihil bakarate. O ineği buldular. O ineği buldular. Elleti vasafahallahu Teala. Allah'ın vasfettiği, Allah'ın bahsettiği o ineği buldular. İndehu o yetimin yanında buldular. Feşteravha ve o ineği aldılar. Bisemenin galin pahalıya aldılar. Galin pahalı, semen para. Yani pahalıya aldılar. Cidden gerçekten çok pahalıya aldılar. Şimdi Cenab-ı Allah onlara bu tarzda bir ineği bulmalarını emrediyor ve bu ineği kesmelerini emrediyor. Bu şekilde katilleri bulacağını emrediyor. Tabi bunu nasıl yapacaklar? Tabi anlatacak. Cenab-ı Allah onlara emrediyor. O ineği getirin, kesin. Sonra o ineğin bir parçasını, bir kemiğini getirin. O öldürülmüş olan kişiye ona böyle dokundurun, ona vurun. Hemen dirilecek ve katilin kim olduğunu size haber verecek. O yüzden onlara bir inek kesmelerini emrediyor. Yani Cenab-ı Allah onlara direkt Katilin kim olduğunu belirtmiyor. O arada bir yetime de yardıma koşmalarını sağlamaya çalışıyor. O fezebahuha ve o ineği kesiyorlar. Ve mâ kâdû yef'alûn. Neredeyse yapamayacaklardı yani ha. Ve emarallahu, Cenab-ı Allah emretti en yudrabel maktulu, o öldürülen kişi ona vurulmasını bir cüz'in, bir parça min eczail bakarati, ineğin parçalarından bir parçayla yani o öldürülen kişiye vurulmasını emretti. Ona dokundursunlar böyle o feyahya ve dirilsin o ölü ve yuhbire ve haber versin bi ismil katili, katilin kim olduğunu haber versin. Ve hakeze kâne, ve gerçekten de o şekilde gerçekleşti yani olay. Onlar da ineği kestiler. Sonra ineğin bir parçasını o öldürülen kişiye dokundurdular, ona vurdular ve o ölü olan kişi dirildi. Katilin kim olduğunu haber verdi. Böylelikle İsrailoğullar katili bulmuş oldular. Eş-şeriatu burada kalsın. Bunu da inşallah bir dahaki dersimize işleriz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.